MediaMarkt Uğur Meleke ile futbolu sunar.
Bitime on altı hafta kala altı puanlık marja dört tane şampiyonluk adayının sıkışması aslında hesabın yeniden açılması. Lig on sekizinci hafta sonu itibariyle adeta yeniden başlıyor. Tabii ki Beşiktaş Alanya'yı bir kez daha aynı skorla dört bir yenerek en avantajlı konuma, pole pozisyona geçti ama ligin bitimine daha on altı hafta olması, üstelik Beşiktaş'ın ve Fenerbahçe'nin Avrupa Kupaları yarışı yapacağı dönemde takviminin sıkışık olması, yani e, son otuz iki turu maçlarının iki hafta peş peşe olması, sonra iki hafta boşluktan sonra son altı turu maçlarında iki hafta peş peşe olması ve büyük ihtimalle iki takımımızın da son altıya kalacak olma ihtimali Şubat ve Mart'ta e, zorlu bir fikstürle karşılaşmaları ve orada Galatasaray ve Başakşehir'in belki de Beşiktaş Fenerbahçe'ye göre daha avantajlı olması anlamına gelebilir. Beşiktaş ve Fenerbahçe o döneme kadar biraz daha seri kazanmak zorundalar. Çünkü o dönem gerçekten fikstürleri sıkışık olacak ki Beşiktaş'ta bu dönemde Talisca'yı bulması, Alanya karşısında çok etkili olmamasına rağmen dört dört iki düzenini denemesi, Babel'i santrafor dönemesi, Mitrovic'e yirmi beş dakika vermesi, Mitrovic'in de oyun kurma anlamında e, iyi sinyaller göstermesi, Tolga Arslan'ın oyuna dönmesi ve on yedi maç sonra asist yapması, bunlar hepsi Şubat'taki Avrupa takvimi öncesi Beşiktaş'ın avantaj. Kadroyu genişletme açısından avantaj. Tabii ki Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin iyi sonuçlar aldığı, avantajlı konuma geçtiği haftada yine e, günün birinci maddesini maalesef hakemler e, işgal ettiler. Özellikle Beşiktaş-Alanya maçındaki Alper Ulusoy'un verdiği penaltı. E, doğrusu beni çok üzdü çünkü ben hakemlerin çok fazla konuşuluyor, eleştiriyor olmasından çok mutlu değilim. Kariyerim boyunca da hep onların da bir takım olduğunu ve onların taraftarı olmamasının bir dezavantaj olduğunu düşünenlerdenim ama Alper Ulusoy'un verdiği penaltı kararı cepheden pozisyonu gördüğü halde, Fabri'nin eliyle topu karşılığını gördüğü halde verdiği penaltı kararı benim son yıllarda gördüğüm herhalde en skandal karardı. Ee, dinlendirilmesi lazım. Ayrıca Türkiye'de hakemlerin kafasının daha rahat olması gerektiğini gösteren bir pozisyondu gerçekten. Alper Ulusoy'un o verdiği karar sadece o maçla ilgili veya kendisiyle ilgili verdiği bir karar değil, ülkedeki hakem psikolojisiyle ilgili de verdiği bir karar. Mesela Bülent Yıldırım da Fenerbahçe Başakşehir maçında bence çok fazla oyuncular tarafından hırpalandı. Yani kırk bir faul var. Tamam, kırk bir faul İspanya'da, İngiltere'de başka bir maçta olabilir ama kırk bir faulün sonunda kırk bir tane itiraz anı. Yani maç o kadar kopuk kopuk oynandı ki Fenerbahçe Başakşehir maçında bir futbol olduğunu söylemek güç, bir kör dövüşü. Spor Toto kavga ligi, Spor Toto dövüş ligine döndü lig. Ki zaten bir gün önce de Karabük Galatasaray maçında Cüneyt Çakır'ın pozisyon sonrası Yasin Öztekin'e danışması belki de hakemleri biraz olumsuz etkiledi. Cüneyt Çakır hakemlikte pek görülmeyen, görülmemesi de gereken, bence olağan dışı bir şey yaptı ama maçtaki tek hatası da oydu.
Bana sorarsanız yani Karol Seleznyov pozisyonda verdiği penaltı doğru. Çünkü Karol düşerken yapmıyor penaltıyı. Oyuncuyu engelleyerek yapıyor. Yani top önünde, hem kendisi oynamıyor hem de Seleznyov'un oynamasına imkan vermiyor. Bu Türkiye'de çok fazla pas geçilen pozisyon. Orta sahada olsa hakem kolaylıkla faul düdüğü çalar. Hiç kimse de itiraz etmez. Ama ceza alanı içinde olunca işte böyle penaltı düdüğü çalınca ortalık karışıyor. Ben Cüneyt Çakır'ın Karol Seleznyov pozisyonunda verdiği penaltı kararı doğru ama Yasin Öztekin'e danıştığı için, böyle gereksiz bir hareket yaptığı için o pozisyonla o pozisyon eşleştirildi. Hatta Fenerbahçe Başakşehir maçında Alper Potuk'un topu ayağından açtıktan sonra Mossoro'ya çift aldığı pozisyonda kırmızı kart olmalı. İki hafta önce İngiltere'de Stoke City maçında Jamie Vardy, Leicester'lı Jamie Vardy biraz daha hafifini yapıp kırmızı kart gördü ve hatta üç maça ceza aldı itiraz edip. Yani bu tarz pozisyonlar dünyada net kırmızı kart cezalandırılıyor. Çünkü rakibi yaralamaya yönelik çift ayakla yapılan müdahale ki Mossoro kendini kurtarıyor. Alper topu alıyor ama Mossoro kendini kurtardığı için alıyor. Net bir kırmızı kart ama orada Bülent Yıldırım kırmızı kartı veremiyor belki de. Çünkü ülkedeki futbol atmosferi gerçekten çok karmaşık ve hakemler için çok nefes alınacak bir ortam değil. Süper Lig'de on sekizinci haftanın sonunda da futbolu değil, hakemleri konuşuyor olmak acı verici. Ama ortada hakemleri konuşacak çok fazla malzeme var ve maalesef hakemler yine oyunu, şovu futbolculardan, takımlardan çalmış durumdalar.
MediaMarkt Uğur Meleke ile futbolu sundu.